Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ali Yahya. Bugün sizlerle birlikte bana yapılan komik montajları izleyeceğiz arkadaşlar. Bu komik montajları Arda Elbi kardeşimiz yapıyor. Alt taraftan kanalını bulabilirsiniz. Siz de gidip ona destek verebilirsiniz.
Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız alt taraftan video beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hadi gelin şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk videomuza başlayalım. Ee, komik montaj bir. Bakalım nasıl olmuş. Allah. Bir dakika, sakin hocam. Sakin. Oh, kanser.
Lan gösterme kafanı sen. iki üç başla.
Evet, mükemmel bir kanser olma challenge.
Başlasana.
<laughs> Tam kanserlik ya.
Ee, ama ilk önce bu tarafa doğru gittiğiniz zaman gördüğünüz gibi burada engel var, ilerlenmiyor.
Evet.
Buna zıplıyorsunuz arkadaşlar, merdiven gibi bir şey var. Bu evin içine atlamayı denemeyin. Bu evin içi komple boş arkadaşlar. Şu şekilde.
<laughs> Arkadaşlar bu arada o videoda Allah nereye bakacağımı şaşırdım. Ee, o videoyu da e, kanalımıza gidip izleyebilirsiniz. Orada çukurun, parkın içine girmiştik. Ee, orada <laughs> tabii birkaç kez ölüyoruz. Orası ayrı bir konu da. Ee, girmiştik, onu da kanala gidip bulabilirsiniz. Devam edelim. <laughs> Güzel montaj.
Evet, hazırım ben şu an. Evet.
Hayda.
Hı hı. Sıkıyorum. Tamam.
<laughs> Evet, beş saat beni öldüremedim.
Sıkıyorum. Emekli albayın arabasının ne işi var lan
Arkadaşlar kolsuzum ama o kolsuzluk cidden çok garip bir şeydi.
orada?
beş saatte vurdum be.
Bak bak izle. Bak.
<laughs>
Bak Mehmetçi'ye artı bas.
T T S Reis.
Niye bastı ben de bilmiyorum. Ulan. Ulan samuray. Ulan samuray.
Kitchen'gan attıklarına şey ee...
Yaptıklarınızı.
F T S gitti be.
Yusuf niye kitchen oynamıyor? Ha, biz değil.
Bizden değil oğlum o. Al, kendi bombam geri sekti lan.
Aga be, bu zamana kadar saçma sapan montajlar yapmışım.
Benim hiç kilim yok, neden?
<laughs> Neden acaba? Kesinlikle kolsuz değilim.
Beyler ağır başlıyoruz. Haydi.
Haydi.
Araştıramazsın çünkü menzilin yetmez.
<laughs> Bu arada haklı.
Mantıklı. Allah belanı. <laughs> Lan aldım.
Arkadaşlar bu arada videonun kalitesi yedi yüz yirmi p ama neden bu kadar saçma bir görüntü var onu bilmiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Devam edelim.
Aldım kill aldım.
Bak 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 bak.
<laughs> Ayda.
Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Ay.
Bak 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 bak.
<laughs> Oğlum bu nasıl montaj ya? <laughs> Sinirim bozuldu. Bu nasıl montaj oğlum?
Hayda.
Bak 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 bak.
Gel abi.
Anam <laughs> bu nasıl bir video?
Lan sen kimsin?
Uf, oyunculuğa bak, tam bir Flash T V oyunculuğu.
Belki bilmeyenleriniz vardır. Bu tarafa doğru gelebilir misin? Ön tarafa doğru. Ha, şeye girdin değil mi?
Evet, mükemmel.
Tamam. Bakın şimdi göstereceğim.
<laughs> Göleki.
Şuraya düşüyor diyecektim. Yok arkadaşımız.
<laughs> Bir Emre geliyor. Ay, kolsuzluk. Evet, birinci montajımız bu kadarmış. Ali abinin kanalını bulabilirsin falan filan. Teşekkürler Arda'cığım. Şimdi ikinci montajına geçelim.
<laughs> Allah, oğlum ödüm koptu lan. <laughs> Kendi yaptığım montajdan korktum bak.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ali Yahya. Bugün sizlerle beraber
Evet, o zamanlar tabii e, müthiş bir şekilde ayakta video çekiyordum. Ama artık e, evet, koltuğumuz var.
videolardaki kamera arkaları serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar.
Karşısız, ka, karşınızdayım arkadaşlar.
Bugün Zula
<laughs>
Dolunay parodisinin kamera arkasını izleyeceğiz arkadaşlar.
Kamera arkası. <laughs>
Arkadaşlar burada e, yani yerlerde ceset var normal klipte.
Nereye gösteriyorsun lan?
Biz de böyle cesetleri yapmak için öldürüyoruz. Normalde Zula'da öldüğünüz zaman cesediniz iki üç saniye falan yerde kalıyor. Onun için işte arkadaşlarımız hemen vurup kaçıp benim de o sahneyi çekmem biraz uğraştırıcı arkadaşlar.
<laughs> Hop reklamlar. Allah.
Ee, onun için de Dolunay klibini izlemediyseniz e, kanala gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ona da bayağı bir ilgi geldi. Çok teşekkür ederim.
Hayır ya.
Buraları böyle.
Allah Allah.
Arkadaşlar bu arada kasıyor diye yani şey yapıyorum, ikili bombayı belki çektiğim için
Bu arada cidden videolar çok sıkıntı çekiyordu ama artık onu çözdük. Ee, gördüğünüz gibi güzel şeyler geliyor. Ama işte bazı internet sıkıntıları olduğundan kaynaklı video atamıyoruz. Orası bir ayrı konu. Çünkü bir ayda bir video atsam ben kendimi takip etmem.
ekran şey kaldığı için ben kasıyordur diye normal bıçakla çekmeye başladım.
Evet.
Zaten orayı anlamışsınızdır. Normalde böyle video tam ekranken hafif kısık oluyor.
<laughs> Mala kardeş.
Onu da anlamışsınızdır. Yani video kastığı için öyle yapıyorum. Yoksa bayağı kasıyor yani. Hiç çekemiyoruz. Size de öyle e, donan, donuk donuk giden bir video göstermek istemedik. Bu şekilde yapmaya çalıştım.
<laughs> Şu montajı görünce hep gülesim geliyor ya. Evet öyle.
Allah Allah Allah.
Allah Allah. Hayda fakir videosu.
Evet, girdim şimdi Zula'ma. Mükemmel bir hesap açtım. Ee, şöyle bir sunucu otuza gireyim.
Uf. Yan.
Arkadaşlar Flash T V oyunculuğu müthiş değil mi?
Evet. Oo, yedi tane hediye vermişler. Canlanma. X P artırıcı. A W P. Mehmetçik Bro. Uuu. Bu neymiş?
<laughs> Sonraki level ödülü.
Sonraki level ödülü. Evet.
<laughs> Kaliteye bak be.
M dört yüz altmış sekiz diye.
Bu ne oğlum?
Aha aha, adam var. Adam var.
Ay ağlayacağım şimdi. Oğlum bir insan tamam fakir taklidi yapar da. Abi ben şu mouse'u tamam mı? Şu mouse'u bu arada fakir mouse arkadaşlar. Şu mouse'u tamam mı? İnsan bak böyle tamam oynatır, vurmaya çalışır. Benim yaptığım şey mouse'u şöyle şöyle yapıyorum. <laughs> Oğlum böyle Flash T V oyunculuğu işte.
Evet.
Aga.
Ve o zamana baksana M dört yüz altmış sekiz olunca zengin diyormuşuz.
Vay be.
Silahım artı altı ya. Artı dört böyle. Artı altı Deagle'ım da var. Ha, şimdi şu şekilde burada adam var mı?
<laughs> Kaliteye bak videonun.
Bakalım.
O, Oo bu arada iyi vurmuşuz ha.
Oo!
Ama onların hepsi senaryo olduğu için. Kör oldum oğlum, oyna lan.
Şu şekil vurduk.
Evet. Bu videomuz da bu kadarmış.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle komik montaj videosu gelmesini istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada alt taraftan gidip Arda'nın kanalına da bakıp orijinal videosunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben yaptığım bu montajlardan dolayı kendisine çok teşekkür ediyorum. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.
Bay bay.